Merhaba sevgili takipçilerim. İlişkilerden bahsedeceğim bir e, çekim olsun istiyorum. Bugün de şöyle bir kitaptan bahsedeceğim. Çünkü çok ilginizi çekiyor okuduğum kitapları yorumlamak. E, bu da benim hoşuma gittiği için artık her çekimde bir kitabı sizler için yorumlamış olacağım. İlişkilerin A B C'si. E, yazan kişi Harvard mezunu bir psikiyatr, çocukluğundan beri başarıdan başarıya koşmuş birisi. Uzun yıllar Batı tıbbında, psikiyatride çalışıyor. Ancak bir yerde tıkandıktan sonra spiritüelizme ilgi duyuyor. üç beş yıl o da kendini Himalayalara ve Ferrari'sini bırakmalara kadar gidiyor. Ve kendisiyle ve Zen'le ilgili felsefede derin bir takım deneyimleri oluyor. Benim çok beğendiğim bir psikiyatr ve kitapları da çok hoşuma gidiyor. Şimdi bugün burada bahsedeceğim kitapta beni etkileyen, tartıştığımız, kavga ettiğimiz zaman, yani stratejilerin dansını, aletlerin, bıçakların, baltaların e, sözel olarak diyelim biz, metaforik olarak bunu kullanalım. Dansının olduğu e, tartışmalarımızda acaba hangi stratejileri kullanıyoruz? Farkında olmadan bilinçsizce biz bunları nasıl geliştirdik ve karşımızdaki kişi de bizim kullandığımız, çektiğimiz bu kesici aletlere karşın hangi stratejileri kullanmış oluyor? Aslında kullandığımız stratejiler bir şekilde bizim kendimizde hak görme talebimizdir diyor burada sevgili psikiyatrımız. Biz bir tartışmada, bir beklenti içerisine girdiğimizde eğer ki bu karşılanmaz ise, o arzumuz, isteğimiz, ihtiyacımız doyurulmaz ise, reddedilirsek kendimizi çok incinmiş hissederiz. Ya o anda acı hissederiz, bir köşeye çekiliriz ya da farkında olmadan anda bilinçsizce bu stratejileri, yani e, sözel silahlarımızı kullanırız. Bunlar nedir? Birincisi çekiç kullanırız. İkincisi e, bıçak kullanırız, intikamdır. Üçüncüsü çengel stratejisini kullanırız. Dördüncüsü dilenci şapkasını kullanırız. Beşincisi ters dilenci şapkasını kullanırız. Kitapta bunları anlattığında ne demek istiyor? Kısaca bunlardan bahsedeyim size.
Şimdi her birinin kullanmış olduğumuz bu stratejilerin altında yatan niyetler ve enerjisinin de ne olduğuna dair bir bilgilenmemiz olmuş olacak. Elde edememenin acısını çekmenin dışında biz ne yapmış oluyoruz? Anda bilinçsizce bu silahlarımızı birbirimize çekiyoruz demiştim. Tekrarladım burayı. Şimdi çekiç bir diyor ki ısrar ve suçlama yapmış oluyoruz. Burada kullandığımız sözler şunlar oluyor. Senin bahanelerinden bıktım. Asla yanımda değilsin. Madem yanımda olmayacaktın, neden benimle evlendin, neden benimle ilişkiye girdin, neden birlikteyiz? Ve bu kendini haklı görme inancı olarak da bunu almaya benim hakkım var. Bunu senden istemeye hakkım var. Hak görüyorum diyoruz yani. Hak görme stratejim ve bu bahanelerin arkasına sakın saklanma diyoruz. Peki bunun enerjisini, yani duygu olarak ne, ne yapmış oluyor? Bizi salgınlar, saldırganlaştırıyor. E, karşıyı ezip sindirerek istediğimizi ona yaptırmak üzere çekicimizi, ısrar ve suçlamayı dan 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 vurmuş oluyoruz arkadaşlar. Böylece bu suçlamada çekicin enerjisidir diyebiliriz. Çünkü enerji olarak suçlamakta saldırganlık gibi e, bu enerjiye gelmiş oluyor. Ve özünde biz bu ısrar ve suçlamada kişinin değişmesini istiyoruz. İkinci çektiğimiz silah, strateji çengel olmuş oluyor. Yani manipülasyonu kullanıyoruz. Burada bu manipülasyon stratejilerimizde hayatla ilgili konular değişiyor. Ya parayı kullanıyoruz, o kısıtlıyoruz, parayla tehdit ediyoruz, kredi kartını alıyoruz ya da işte olması gereken desteği vermiyoruz. Ee, tam tersi ödüllere de gidebiliyoruz, bonkörce davranıp e, memnun etmek için bunlar riyakarca davranmak da denilebiliyor. Cinsel ceza veriyoruz, yataktan ayrılıyoruz ya da cinsel taleplerini reddetmiş oluyoruz. Sevgiyi vermiyoruz, o küsüyoruz ve sert bir şekilde soğuk ve uzak kalmış oluyoruz. Ee, memnun etme konularında <clears throat> burada yağcılık da diyor Thomas Bey. Ee, böylece bildiğiniz bu stratejileri yapmaya başlıyoruz. Manipüle ederek onu bir şekilde ikna edip kandırmaya yönelik şeyler yapıyoruz. Ya da tam tersi somurtuyoruz ve soğuk davranıyoruz ve aldırmaz bir tutum içine giriyoruz. Hani Yani böyle yapıyoruz, beni ilgilendirmiyorsun gibilerinden hiçlik duygusunu vermeye çalışıyoruz. Enerjisi yarattığı duygu davranışsa kandırmaya yönelik hesapçı ve dürüst olmayan bir enerji. Hiç de hoş bir şey değil aslında. Haklı görme inancı ise dürüstlük ve açık sözlülük işe yaramıyor ki. Ta biz daha çocukken bunları geliştiriyoruz, utandırılıyoruz. O sonra küçük reelslerde vereceğim bir şey. Buradaki inanç da şu olmuş oluyor. Açık ve dürüst olmak bana ne kazandırdı ki? O nedenle yağcılık yapayım ya da bu tarz e, cezaları keseyim diyoruz. Üçüncü kullandığımız silahımız bıçak. İntikam, öç alma. İntikam stratejisi diyoruz. Duyduğumuz acıyı bir kenara yazıyoruz ve günü geldiğinde ben sana sorarım diyoruz. Ve gerçekten o günü bekliyoruz, sabırla bekliyoruz, e, sinsice bekliyoruz, kurnazca bekliyoruz ve günü geldiği zaman da o bıçak darbesiyle öcü, intikamı almış oluyoruz. Burada kendini haklı görme inancımız şu olmuş oluyor. E, hayatta e, o kadar çok kırıldım, o kadar terk edildim, o kadar acı çektim ki ben sana sorarım, bütün hepsinin hesabını senden sorarım deyip kendimizi haklı görme inancını böyle geliştirmiş oluyoruz. Enerjisine gelince ne oluyormuş? Azarlamak, cezalandırmak, hayatımızdan atmak ya da alaycı bir davranış içine geçiyoruz. Hatta de hakkında dedikodular bile yapıp iftiralar da atabiliyoruz arkadaşlar. Ee, dördüncü stratejimiz dilenci şapkası. Dilenci şapkası burada istediğimizi alamadığımızda, reddedildiğimizde, işte o ilişkide bir tartışma olduğunda çıkartmış olduğumuz ne diyorduk? Savaş kesici aletlerimizden bir tanesi de dilenci şapkası. Ne olur gitme, bir saat daha kal, sana çok ihtiyacım var, bir kez daha deneyelim, lütfen beni affet ve gittikçe kendimizi acınacak hale getiririz. Bu yalvarmalar sonucu kişiyi manipüle etmeye çalışırız ve utanç ve küçük düşürülme döngümüz bir şekilde biz e, küçük düştükçe ve yalvardıkça karşı tarafın da bize karşı sertliği reddetmesi, geçici iknası aslında bir kısır döngüyü getirir. Ne kadar yalvarıyorsak o kadar küçülüyoruz. Ne kadar küçülüyorsak karşı tarafından o kadar değersizlik stratejisi kullanılma, sömürülmeye gitmiş oluyoruz. Kısa anda aslında kendini koruma, savunma stratejisi olarak düşünüyoruz. Ama bakın bunların hepsi bizi gerçekten kaybettiriyor. Bu dilenci şapkasında kendini haklı görmenin inancı şu: sevgi almak, sevgiye ihtiyacım var. Yani sevilmeliyim. Ben sevilmezsem ölürüm, yok olurum diyoruz. Aslında zaten yok oluyorsun. Yapışıyoruz insanlara. Yani o bizi sevmezse, bizi terk ederse yok olup gideceğiz diye. Arkadaşlar kendimize gelelim. Etrafta, dünyada sizi sevecek insanlar çok. Siz de başka insanları sevebilirsiniz. Saplanıp kalmayın, merkeze birilerini oturtmayın. Hayatta en çok seveceğiniz kişi çocuklarınız olsun. Çocuklarınız evet bir köşede, en çok kendinize değer verin. Bu aşklar, sevgililer, eşleri bırakmamalar, öldüm bittimler. Bir şeyler iyi gitmiyorsa zaten baştan iyi gitmiyordur. Bunları anlayacağız. Terk edilmek, sevilmemek, yalnız kalmak. Yani terk edilebileceksin. Herkes seni sevmeyecek. Bugün seven yarın sevmeyebilecek. Duygular da değişkendir arkadaşlarım. Yani yapışmayın. Bilin ki bir insan size artık değer vermiyorsa, size sevgi göstermiyorsa o havuz çatlamıştır. Ne yaparsan yap irtifa kaybedecek, boşalacak. Onun yerine akıllı olun, kendinize yatırım yapın, nasıl güçlenebilirim deyin. Sonra da bu ilişkileri bırakın. İnanın en fazla üç aydır ağır depresyonu, zorlanması, acısı. Sonra altı ayda daha bir iyileşirsiniz. dokuz ay, bir yıl sonraya bir şey kalmaz yani. üç aylık acıdan da korkmayın. Sevgi almak için dilenmek. Nasıl bir şey bu ya? Zaten dilenci haline geliyorsunuz. Siz sokaktaki dilenciyi tanımıyorsunuz. Saygı duyuyor musunuz ona? Acıdığınız için bir şey veriyorsunuz. Düşünsenize. Sevdiğiniz kişi sizi önemsemiyor bile, sevmiyor bile. Bir anlık acıdığı için bir lokma bir şey veriyor. Neyse. Enerjisi ise bu dilenci şapkasının küçük düşürücü ve alçaltıcıdır. Yani bu kötü bir şey, zaten anlattım. Nedeni büyük bir panik ve kayıp his, kayıp, kendini kayıp hissetme. Neye panikliyorsun? Dünyada tek erkek o mu?
Yani dünyada tek kadın o mu? Tek kız o mu? Alışın acılara, alışın kaybetmeye, alışın terk edilmeye. Alışın bazı insanlar tarafından değer görmemeye. Uzaklaşın onlardan. Beni çok seven olduğu gibi hiç sevmeyen de var. Bana çok değer gösteren olduğu gibi değer göstermeyenlerle zaten bir olmam. Saygı ve değerin, sevginin olmadığı yerde olmam, dilenmem de. Uzaklaşırım onlardan. Ya bakar mısınız? Biri sizin için ölüyor. Aynı bu kişi için birisi ondan nefret ediyor. Biri çok iyi diyor, biri cadı diyor. Yani geçin. Milletin o algılarında kendinizi bulmayın. Neyse, geliyorum son stratejimize. Bu da ters dönmüş dilenci şapkası. Allah, bu daha da fena. Ters dönmüş dilenci şapkası ters dönerse nedir? Sokaktaki dilenci şapkasını ters kapatırsa bitmiştir, dükkanı kapatmıştır. Yani razı olmak. Tamam, bütün hakaretlerine, bütün yaptıklarına, bütün duygusal sömürülerine razıyım, kabulcüyüm. Kurbandan da öte, yani evet bence de tam bir kurban rolü. Bu da bir strateji arkadaşlar. Ve o kurban rolündeyken bakın bakalım karşınızdaki hangi stratejiyi uyguluyor. İşte bugün bu videoda sizlere anlatmak istediğim şey şu. Kavgalarda, tartışmalarda, ilişkilerde bunlar eş, sevgili, anne, baba, ebeveyn, çocuk, patron, yönetici, arkadaş, dost, kardeş, bütün ilişkilerimizde, tartışmalarda, zorluklarda, arzu edemediğim şeyleri alamadığımda ben farkında olmadan hangi stratejileri uyguluyorum ve karşımdaki de benim bu stratejime yönelik bir strateji geliştiriyor. Hem kendi stratejinizi çözümleyeceksiniz, hem karşınızdakinin stratejilerine bakacaksınız. Stratejiler kendimizde hak görmenin yani ve o suçluluğun, kaybın, utancın örtüsüdür yani. Örtüdür. Strateji örtmektir. Ne örtmek? Utancımı örtmek. Onun için de utan, utanabiliriz. Utanmanın derinlerine inebiliriz. Ne zaman utandırıldık? Bununla yüzleşiriz. Acımızı çekeriz. O alan temizlenir. Kara kutu temizlenir. Oraya yeni pozitif inançlar ve duygular ekeriz. Bu kadar hem zor hem kolay arkadaşlar. Ama strateji geliştirdiğinizde bilin ki Bir yerde strateji varsa orada o ilişkinin bağı yok demektir. Bağ kopmuş demektir. Bağın olmadığı bir yerde ne kadar strateji karşılıklı dans edilebilir ki? Sonuçta büyük bir yıkım, sarsıntı ve acı vardır. Dediğim gibi acıdan çekinmeyin, kendinizle yüzleşin. Kısa bir süre acı çekeceksiniz, alanınız boşalacak. Oraya da o yüzleşmelerden sonra sağlıklı yeni anlar ekleyeceğiz ve yükleyeceğiz. Bu kadar.